Yeraltı canavarı, dev tünel açıcı. Yeraltında karanlıkta hareket edebilen bir varlık olduğunu düşünün. Karanlıkta, çelik dişlerini döndürerek ilerliyor. Tonlarca kayayı bir lokmada yutuyor. Canavar değil, ama canavardan bile güçlü. O bir mühendislik harikası. Dev tünel açıcı. Uzunluğu genellikle 80 ile 150 metre arasında değişmekte olup, ağırlığı ise 2000 tona kadar çıkabilmekte. Ön kısmında bulunan ve dönebilen çelik kafasının çapı, 6 ila 17 metre arasında olabiliyor. Yani neredeyse 5 katlı bir bina kadar. Yüzlerce tonluk bu metal yaratık, şehirlerin altını delip geçiyor. Dakikada onlarca ton kayayı un ufak edebiliyor. Kimileri ona, yeraltı canavarı, diyor. Çünkü sesi bile korkutucu. Ama o, modern dünyanın gizli kahramanı. Yerin derinliklerinde, karanlıkta, durmadan çalışabiliyor. Ve biz, onun açtığı tünellerde yaşıyoruz. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hayatın Bilimi.